Benim şey gibi bir fikrim vardı yani. Bu jingle'lar genelde böyle hani kısa ve akılda kalıcı olur ya.
Hı hı.
Çok uzun ve firma ünvanını kullanan. Mesela
Hı.
LTŞT'li falan mı?
LTD işte turizm, inşaat, taahhüt, ticaret, anonim şirketi gibi bir şey.
Ve sen inşaat sektörü falan bıraktın tabii böylece sanırım. Değil mi?
Bıraktım evet. Bu fikrimi söyleyince ne reklama tutunabildim ne <laughs> inşaata.
Evet. Kovdular. İşçiler kovaladı seni şantiyede.
Güvenlik eşlik etti dışarıya kadar.
Evet.
Okul isimleri niye peki fantastik ve değişik isimler yok da ya insan ismi ya işte ülke ismi filan.
Ne istiyorsun?
Benim bu konuyla ilgili
Hogwarts.
Ha mesela al işte bomba gibi al.
Mesela.
Boppo Orta, yani Boppo Lisesi diye bir şey mi?
Boppo.
Boppo.
Boppo İsmail şey.
<laughs> Boppo.
Öyle mi oldu Boppo Lisesi?
bir videom vardı. Bilmiyorum izlediniz mi? Kısa bir Instagram videosuydu.
Şimdi onu mu izleyeceğiz?
Ha izlemeyeceğiz ama zaten
Bir VTR'miz var.
VTR'miz var mı?
anlatacağım. Kapitol Ortaokulu var Altunizade'de.
<laughs>
Oğlum saati ilk defa bir adam bir nesne isyan etti. Ben bunu nasıl dinlemeyi tercih ederim diye isyan etti ya saat.
Evet gerçekten. Ayrıca yani saatin senin sözünü kesti hocam.
Ve seni abi reddetti.
Bu yanına mı kalacak yani? Ha?
Ya bir insanın sözünü kesip de ben dinlemeyi tercih ederim demenin nasıl manası var?
Volkan abi anlat, ben dinlemeyi tercih ederim bunların aksine.
Arkadaşlar hani bazı filmlerde
Ya da
Gibi.
Ha, meslek çıktı.
Ha bana sulanı yani.
bazı filmlerde robotlar dünyayı ele geçiriyor ya, daha endişelenmemize gerek yok gibi gözüküyor
şey gibi
Yo abi.
manzara.
de olabilir. Ben dinlemeyi tercih ederim ama bu hakikaten boş bir muhabbet. <laughs> Volkan diyor, bu olacak gibi değil yani.
Normalde tercih ederdim.
<laughs> Özgür nerede diğer telefon?
Evet.
Ama etmiyorum.
Şey saat.
Kapitol Ortaokulu var
Evet.
Hı hı.
Altunizade'de.
Çok güzel.
Çok güzel abi.
Hemen Kapitol'ün yanında.
AVM gibi ismi ne güzel. Çok iyi.
Kapitol AVM'nin yanında. Bununla ilgili şöyle video çekmiştim. Niye mesela Einstein koymadınız bir okulun adını? Çünkü kime ne? Yani Einstein'dan mezunum diye hava atabilirsin.
<laughs> Ha, bunu hatırladım ben ya.
Onun yerine çocuklar Kapitol'den mezunum diyor.
Darwin Lisesi güzel olur mesela, değil mi?
Yani
Darwin'imizde biraz şey olur canım.
Ha, değil mi?
Problemli olabilir.
Adem İlköğretim Okulu.
O da
Adem Havva İlk...
Adem Havva deyince aklıma balayı otelleri vardı bir ara. Çok öneriyorlardı falan.
Öyle mi? Adem Havva mı?
Abi öyle bir şey istemiyorum.
Adem'le Havva'nın balayıyla hepimizin aklında oluşan bir alakası var ama yani onunla mı alakası var senin söylediğin? Hayır.
Hayır, garsonlar yaprakla mı geziyor? <laughs> Konsept mi var ya?
O da kahvaltı ama elma geliyor sadece böyle, bunu yiyin.
Bilmiyorum artık ne olduğunu bilmiyorum orada.
O yaprak olayı mitmiş bu arada, gerçek değilmiş.
Tabii ki.
Ne? Full açıklar zaten değil mi yani? Niye yaprak taksın ki bir de bu arada?
Yani abi yani dalga mı geçiyorsun yani hani?
Onun ayıp olduğuyla ilgili bir şey yok ki.
<laughs> Evet yani bir de yani yaprak ne kadar örtecek yani, anladın mı hani?
Palmiye yaprağı mı falan?
<laughs> Sarınıyor.
Ya ne yapsın?
<laughs> Bütün böyle kocaman.
Nasıl resmetsin? Ne yapsın? Ya işte yazık.
Böyle yaprak denk gelmiş gibi yapabilir. Hani anladın mı? Ağacın arkasında falan tam orada.
Genelde öylelerini de gördüm ben ama.
Öyle diyorum.
Tabii öyle figürler de gördüm yani.
Yaprak sarma gibi de olabilir.
<laughs> Buffett'imin konusu
Peki Gomis'e her bölüm nasıl geliyor bu muhabbet yani?
<laughs> Gelir abi.
Yani sararak yani çok daha güvenli bir hale getirebiliriz. Üstelik bir yemeği de.
Ama o yani sonradan dünyanın nüfusunu doldurmuş bir çift için iyi bir şey değil. Yani o çünkü aynı zamanda bir engel oluşturacaktır. İlk koruyucu, koruma.
Resimlerde. Sadece resimlerde. Evet tabii.
Sadece resimlerde o. Aslı değil bu iş.
Resim engeli. Resmetmeye engel.
Hocam onlar karı koca değil mi zaten?